Üstad-ı Azam Şah-ı Geylani Hazretlerinin manidar ve ihatalı bir beyt-i kıymetdarilerinin Dellâl-ı Kitab Mübini manevi parmağıyla ira ve müntesiplerine ima ve işaret ettiği Tefeyyülname'nin nihayet fıkrasında okudum ve dedim. Evet, nurlar heyetini umum ehli hak ve hakikat manevi elektrik aynalarına hedef etmişlerdir. Ve hatta Kur'an-ı Azimüşşan ve Ehadis-i Nebeviye'nin bu hususu alenen veya sırran ve remzen ihbarıyla bile vardır demekte asla tereddüt etmiyorum. Evet, Sabri abi hangi mektubu, hangi risale okumuş? Sekizinci Lema, öyle mi Rıza abi? Sekizinci Lema, Gavs-ı Geylani Hazretlerinin Risale-i Nur olan işaretleri, Üstad işaretleri. Risale-i Nur talebelerinden de hususiyet kesbetmiş, dört tane abiye sarih olarak işaret etmiş. Diğer abilere de işare, remzi, imai olarak işaretler var. Fakat e, büyük bir evliyanın sekiz yüz dokuz sene sonrasına bakıp işaret etmesinden ne mana çıkartmış? Bak bu da onun bir e, feraseti, bir kerameti adeta. Eğer böyle büyük evliyalar bakmışlarsa hadislerde de bu hususa işaret vardır diyor. Hatta Kur'an'da da buna işaret vardır diyor. Daha sonra yazılacak risalelere işaret etmiş oluyor aslında. Sekiz lema onlardan önce yazılmış. Daha sonra on sekiz lema yazılmış, yirmi sekiz lema yazılmış, sekizinci şua yazılmış. Üç tane risale Hazreti Ali radıyallahu anh'ın Risale-i Nur'a olan işaretleri var. Üç risale mecmu kırktan ziyade işaretler toplamış Üstad Hazretleri. Ee, daha sonra da birinci şua yazılmış değil mi? Sekiz lemadan sonra. Birinci şuada da Kur'an'ın demek ki işaretleri var. Onların otuz üç tane ayetin işaretleri var ama bazı ayetler iki cihetle, bazıları üç cihetle. Hatta birinci ayet on parmakla diyor Risale-i Nur'a bakıyoruz. Ayet beş cümleciği var. Beş cümlecikte mana itibariyle Risale-i Nur'a baktığı gibi e, tarih olarak, sıfır ebced hesabı olarak da e, Risale-i Nur'a bakmak cihetiyle adeta on parmağıyla Risale-i Nur'a işaret ediyor diye söylüyor. Onların da demek ki mecmur toplansa beş seksen doksan demek cihetle ne yapılmış? Risale-i Nur'a bakılmış. Yani Gavs-ı Geylani Hazretlerinin işaretlerinden sonraki demek telif edecek risalelerde bir nevi işaret etmiş. Hiç tereddüdü yok. Eğer böyle büyük zatlara bakıyorsa o zaman öyle bir hakikat var ki büyük zatlara kendine meşgul ettiği gibi elbette hadisler de ona bakması lazım. Hatta Kur'an dahi ona bakması lazım. Bunda hiç tereddüdüm yok diye söylüyor. Hakikaten tereddüt etmediği mesele daha sonra ne olmuş? Aynen ortaya çıkmış.
Şu cümlelere bir kez daha bakalım. Ondan sonra devam edelim. Şah Geylani Hazretlerinin, Gavs Geylani Hazretlerinin manidar ve ihatalı bir beyti kıymetlarilerinin <clears throat> Dellala Kitab-ı Mübin'i manevi parmağıyla ira ve müntesiplerine ima ve işaret ettiği. Demek ki kendisinden dokuz sene sonra gelecek, Kur'an'a dellallık yapacak bir hizmete, Üstadın kendi şahsına, daha sonra da bu hizmette e, saf ve evvel teşkil eden demek bazı abilere manevi parmağıyla ira etmiş. Elbette uzak mesafelerden gözükenler çakıl taşları değildir. O hizmetin azameti yüksek dağlar gibi olmuş, uzak mesafeden o dağlar gözükmüş, onlardan haber vermiş. Manevi parmağıyla demek ki bu hizmeti hizmet içerisindeki saf ve evvel demek şahıslara ira etmiş ve müntesiplerine ima ve işaret ettiği Tefeyyüznamenin nihayet fıkrasında okudum ve dedim, evet, nurlar heyetini umum ehli hak ve hakikat manevi elektrik aynalarını hedef etmişlerdir. Bu cümle nasıl oluyor? İşte Altan abi soralım. O bizi soruşturuyor. <laughs> Mardin'de nasıl okuyorsun abi? <laughs>
Ben gece namazı okumadım.
ee, birinci şuanın başında var değil mi? Allah diyor manevi hava içerisinde çok manevi radyolar sermiş, serpmiş. Manevi elektrikler serpmiş. Nasıl bir elektrik bir şeyden bir şey nakletmek gayet kolay elektrikle. Veya radyoyla demek uzak olan yerlerde olan şey her yerde dinlemek mümkün oluyor. Öyle de e, nurlar heyetini kim görüyormuş? Yani radyoyu dinlemek gibi ve elektrik üzerine nakletmek gibi umum ehli hak ve hakikat manevi elektrik aynalarını hedef etmişlerdir. O manevi elektrik aynalarında ehli hak ve hakikat görüyorlar. Hakikaten şöyle biraz baksak, Kur'an'dan itibaren Kur'an'ın haberleri, hadislerin işaretleri, Hazreti Ali radıyallahu anh'ın işaretleri, Gavs-ı Geylani Hazretleri'nin işaretleri, Üstad Hazretleri'nin sen söylediği şeylere bakalım. Ben diyor, Cevşen'i okurken diyor, sonundaki kısmı okumuyordum. Bir günde dedi, onu da okuyayım dedim diyor değil mi? Evliya kısmında. Baktım ki nur, nur, nur diye diyor. Ee, Şah-ı Nakşibend Hazretleri Risale-i Nur'dan haber veriyormuş diyor. Yine Mevlana Halid-i Bağdadi Hazretleri ile dört cihette demek Üstad'ın tam tevaffuku var. Demek ki onun bir halefi olduğuna demek ki çok e, kuvvetli bir işaret olduğu gibi İmam Rabbani Hazretleri işte birisi gelecek aynı zamanda Hakaik-i Maliye Kemal-i Vuzuh'u beyan edecek. Keşke ben olsam demiş. Üstad Hazretleri diyor ki zaman ispat etti ki o bir şahıs değil, e, nedir? Bir şahs manevidir, Risale-i Nur'dur. E, Hakaik-i Mali, Alem İslam'da Risale-i Nur gibi beyan eden demek ki bir eser olmamış. İcmal olarak mutlaka bahsedenler olmuş. Ama Hakaik-i Mali bu kadar tafsilatıyla, bu kadar tarifli surette demek ders verilmemiş. Alem İslam'daki böyle büyük bir boşluk Risale-i Nur'la ne yapılmış? Doldurulmuş. Ekseriyetle Hakaik-i Mali nesillerinden, meyvelerinden, feyizlerinden bahsedilmiş. Esasat kısmı icmali olarak demek ders verilmiş. Ee, Üstad Hazretleri'nin zamanında yakın e, Isparta'daki Topal Şükrü diye bir zat, demek ki Nakşi Evliyası. Yine Osman Halid diye yine Nakşi Evliyalarından birisi. kırk günde bir defa yiyormuş değil mi? Yemek yiyormuş. Zikirleri de hafi olunca dudakları hiç oynamıyor. Ee, riyazeti çekiliyor. Değil mi? Geri döndüğünde dudakları birbirine yapıştığı için bıçakla e, açıyorlarmış. Ondan sonra. Böyle Risale-i Nur'u ne yapıyor? Yine zikirle sigara geçiyor. Onlar demek ki Risale-i Nur olan işaretleri var. Demek ki oradan bir hakikat var. O hakikati çok zatlar ne yapmışlar? Keşfiyatlarını görmüşler. Haber vermişler. Demek el, manevi elektrik aynalarında onu müşahede etmişler. Ee, hizmetin bir tarafını, belki tafsilatlı olmasa da demek ki kendi keşfettiği kısmıyla haber vermişler. Yani Gavs-ı Geylani Hazretleri'nin görmesinden çıkarttığı mana sadece ona ait değildir diyor bu görme. Kime aittir? Umum ehli hak ve hakikatin manevi elektrik aynalarına, Risale-i Nurlar, Nurlar heyeti hedef olmuş. Onlar gördükleri kadarıyla haber vermişler. Ve hatta Kur'an-ı Azimüşşan'ın ve Ehadis-i Nebeviye'nin bu hususu alenen veya sırran ve remzen ihbarıyla bile vardır demekte asla tereddüt etmiyorum. Bir şey hakkında iki tane işaret olsa buna ima deniyormuş. Üç tane olsa remiz. Üç dört tane olsa işaret. Beş altı tane olsa delalet. Altıdan ziyade olursa sarahat derecesine çıkıyormuş. Yani bir şey hakkında bu kadar demek işaretlerin mecbur toplanması, evet tek tek baktığımızda belki tek başına işaret derecesinde, remiz derecesinde, belki ima derecesinde ama aynı meseleyle demek ki çoklarıyla beraber içtima edince o zaman sarahat derecesine çıkıyor. O zaman demek ki hem Kur'an'da hem de Ehadis-i Nebeviye'de bu mesele alenen gözükecek diyor. Belki görmemiş ama gözükecek diyor. Gözükmüş. Veya sırran veya remzen demek ki ihbarıyla bile vardır. Aynı hakikat onların nazarında da vardır. Çünkü aynı zamanda bu ümmetin imdadını edecek bir hakikattan bahsetmemesi demek ki semavi kitapların, hadislerin mümkün değildir diyor. Tereddüt etmiyorum diye söylüyor.
Bu zümre-i safiye ve halisi arasında, o zaman Selçukalıların demek ki safiye, halis demek ki talebeler arasında sani hulusi tesmiyesine bile, bile layık ve müsait olmayan Gavs-ı Geylani Hazretleri dört kişiye sarih olarak bakmıştı. Kimdi onlar? İhlasıyla Hulusi abiye, hizmeti takdiriyle Sabri abiye, sadakatiyle Sıddık Süleyman abiye, öyle mi?
Sadakatı.
Hizmetiyle de Bekir Ağa'ya işaret etmiş. Üstad Hazretleri de Sabri abiye Hulusi Sadi diyor. İkinci Hulusi diye tabir etmiş, isimlendirmiş. Şimdi orada kendisinden de bahis olduğu için bakalım kendisini nasıl tarif edecek şimdi. Bu zümre-i safiye ve halise arasında Sani Hulusi, ikinci Hulusi tesmiyesine, isimlendirilmesine bile layık ve müsait olmayan ve hiç ender hiç olan bir abd bir kusuru da, çok kusurlu kulu da haddinin fersah fersah fevkinde bir yer veriliyor. Halbuki bu aczi bir payan, sınırsız aciz, kusuru çok, hatası azim Sabri, sahifi amaline baktığında, amellerinin sayfasına baktığında çok kara ve mucibi nefret görüyor. Bu mevkide işaret edilen şahıs ismiyle, amal ve harekatıyla sabır ve teenisi müsbet ve müsellem bulunan başka kardeşlerimiz olduklarına hükmediyor. Evet, kendisine de işaret olduğu için kendisinde görüyoruz. İlhan abi ne kadar kusurlu, eksik, noksan, nefsi itibariyle bütün herkesin aşağısında, değil mi? Ne kadar güzel bir noktada yani. Kendi nefsine bakışı böyle. Evet, tekrar okuyan, evet, kendisini ikinci Hulusi ismine layık görmüyor. Öyle bir istatla görmüyor. Hiç elden hiç görüyor. Çok kusurlu bir kul. Haddinin fersah fersah fevkinde bir makam vermiş söylüyor. Bu aczi bir payan, kusuru çok, hatası azim Sabri, sahibi amaline baktığında çok kara, mucibi nefret görüyor. O zaman bu işaret edilen kim? <laughs> Onu da şöyle tevil etmiş. Ve bu mevkide işaret edilen şahıs ismiyle demek, Sabri de başka birisi var herhalde. Ona bakıyor diyor, bana değil de. Amal ve hareketiyle demek üstadın o işaretine layık, Gavs-ı Geylani Hazretleri'nin işaretine layık amel ve hareketleriyle sabır ve teenisiyle müsbet ve müsellem bulunan, herkes tarafından tasdik edilen başka kardeşlerimiz olduklarını hükmediyor. Çünkü kıymetli bir hazine ve defineyi keşfeden, bu zemin ve zamanda gayur keşşafa, tarihatta vezmi vücut eden sailer, o yolda acaba o defineyi bulabilir miyiz gibi bir esere tereddüt göstermeyerek Sarf-ı mesaide bulunan tek kıymetdar semere-i sayi ve alem kıymetindeki mahsul gayretleriyle herkesi tergip ve teşvik ve tenvire has vücut eden zevat hakikaten şayan takdir ve tebriktirler. Şimdi Üstad Hazretleri Kur'an'ın hazinelerinin definelerini keşfetmeye çalışıyor. Kendisi demek ki bir keşşaf. E, etrafında da o hakikati keşfetmek noktasında ve o hakikatin inkişafı, hizmeti, intişarı noktasında yardım edenler var. Acaba o defineyi bulabilir miyiz? Çünkü Risale-i Nur demek ki bir şahısla tefsir edilmemiş, bir şahs maneyle demek tefsir edilmiş. Acaba o define bulabilir miyiz diye Üstad'ın yanında yardım edenler var, hizmet edenler var. Zor şartlar, o zor şartlarda çok kıymetli demek ki kendilerini ortaya koyarak, vücutlarını ortaya koyarak, canlarını, hayatlarını ortaya koyarak hizmet etmişler. Elbette böyle hizmet eden, saf ve evvel hükmündeki olan o abilerin hizmetleri sekiz yüz sene öncesinden görülmeye layıktır. Demek hakikaten onlar demek takdir edilmeye şayandır, tebrik edilmeye şayandır. Büyük zatların da demek ki teveccühüne layık olan zatlardır. Ama kendisi de ne yapıyor? Yani o demek ki üstadın etrafında bulunanlar böyle tebrike layıktır, takdire layıktır ama kendisine demek ki o şeyde görmüyor. Hulusi ise Şah-ı Geylani, İmam Rabbani ve Şah-ı Nakşibendi gibi nice zevat-ı mübarekenin maziden şiddetle bastıkları adımlarının kuvvetiyle istikbalde coşup fışkıracak olan menabül envarı nümailey ayrı bir meslek, bir meşrepte olduğu halde her türlü vezaife tercih ederek dahileke ya dellâl-i Kur'an niday-ı aşikane ve müştekanesiyle dehalet etmesi fevkalade bir tefeyyüze mazhar olduğuna ve olacağına yegane delil ve hüccettir. Demek ki Gavs-ı Geylani Hazretleri, İmam Rabbani, Şah-ı Nakşibend istikbalde coşup fışkıracak nurlar menbaını görmüşler. Onu haber vermişler. Mazide şiddetle bastıkları adımlarının kuvvetiyle. Mazide demek ki böyle bir hizmetin varlığını olacağını ne yapmışlar? Onlar kuvvetli şekilde anlamışlar ve haber vermişler. Şimdi onların haber verdiği çok kıymetli bir hizmetin etrafında olan zatlar da elbette olacaklar. Hizmetin kıymetiyle onlar da elbette kıymet kazanacaklar. Hulusi abi başta başka bir meslekteymiş. Öyle mi Bekir abi? O zat demek ayrı bir meslek, bir meşrepte olduğu halde.
Cenab-ı Hak demek ki sonradan o yol diyor kendisi değil mi? Barla Lahikası'nda kapandı diyor. Sonra da demek ki Risale-i Nur'larla tanışmış. Kendisi Nakşi, önce mavisi. Ayrı bir meslek meşrepte olduğu halde Risale-i Nur'ları tanımak nasip olmuş. Onu tanıyınca da her vazifeye tercih etmiş. Kendisi evli, çoluk çocuk sahibi olduğu halde, e, çalışıyor olduğu halde demek ki Risale-i Nur olan hizmeti bütün vazifelere tercih ederek Üstadın demek bu hizmet yardım etmez misiniz, sahip çıkmaz mısınız demek ki nidalarına e, Kur'an'ın dellalına demek ki dehalet ettiğini hayatıyla demek ki yaptığı vazifeyle göstermiş. Elbette böyle kıymetler hizmette, böyle kıymetlerle hizmet eden zatlara büyük zatlar ne yapacaklar? Onlara da elbette bakacaklar. Onun demek ki fevkalade bir feyze mazhar olduğu, olacağına da demek bu nedir? Mühim bir delilmiş. Onun içindir ki Risale-i Nur ve Mektubat-ı Nur'a birinci muhataplığı hakkıyla ihraz etmiştir ve müstahaktır. Ve hakeza Süleyman Efendi kardeşimiz de manen ve maddeten teşviki mesai etmiş. Ve hiçbir ferdin yapamayacağı fedakârane hidematı yapmış olmasıyla Saadet Ebediye sikke-i haliselerinin teksir ve tamimine çalışmış. Yani Süleyman Efendi manen maddeden teşviki mesai etmiş. Geçen günde okumuştum. Süleyman nasıl adam mıdır diye. Yani oraya gelen herkesin bütün hizmetlerini karşılamış. Hizmete hem maddeten hem de manen ne elinden geliyorsa onu e, ifade etmiş. Hiçbir ferdin yapamayacağı fedakârane hizmetleri demek ki yapmış. Bu cihette Saadet Ebediye'nin sikke-i halisesinin teksir ve tamimine çalışmış. Bu ne oluyor? Halis sikkeler. Çünkü burada paralar var değil mi? Dünya hayatının demek ki menfaati noktasında, temini noktasında paralar var. Bir de Saadet Ebediye'nin de demek ki oradaki saati celbetmek noktasında sikkeler lazımmış temiz abi. O sikkeler nedir? Hakaik-i imaniyedir. Demek ki onlar derslerin sanırlardır. Süleyman abi ne yapmış? O Saadet Ebediye'nin o halis sikkelerini çoğaltmak için demek ki insanlar gelince istifade etmesi için, o hakikatlerin umuma yayılması için, umumleşmesi için ne yapmış? Bütün kuvvetiyle çalışmış. Es-sevülkel fail mefhumunca keza bu zatla her türlü takdire seza ve layıktır. Bu günahkar ise, evet şimdi tekrar kendisine geldi. Maalesef Salifül Arz zevatın geçmişteki o zatların hiçbirisiyle kabil kıyas değildir. Madem Üstad-ı Ali böyle görmüşler, bu şekilde buyurmuşlar, küfran-ı nimet etmeyip, Takdis nimet suretiyle kabul eder. Gördüğüm sayfa-i siyahımın sayfa-i beyaza tahvilini Cenab-ı Hak'tan tazarru ve niyaz eder ve rahmet-i Rahman'a iltica eylerken teveccühat-ı üstadanelerinin bekasını yürekten dilerim efendim. Evet, kendisi kusurlu, eksik, noksan görüyor ama bazen Üstad Hazretleri bak, bak ya ne sana böyle işaret etmiş diye buyurmuş. O zaman küfran nimet etmeyip takdis nimet olarak ne yapmak lazım diyor? Gururlanmadan, kibirlenmeden bunu kabul etmek lazım diyor. Yani kendisi demek ki geçmiş ömründe siyah olarak görüyordu. Onun da demek beyaza tahvile noktasında, çevirmesi noktasında Cenab-ı Hakk'a yalvarıyor, niyaz ediyor. Rahmet-i Rahman'a iltica ederken teveccühat-ı üstadlarının, üstadımızın teveccühünün bekasını yürekten dilerim efendim. Safi rahmetullahi aleyh. Allah rızası için El Fatiha.